Acun Ilıcalı'nın acı kaybı. Dominik Cumhuriyeti'nde beş yıl önce Survivor ekibinde görevliyken bıçaklanarak öldürülen kameraman Alper Baycın'ın adı sekiz yıl eğitim gördüğü okulda annesi Aynur Baycın tarafından yaptırılan etkinlik merkezine verildi. Dominik Cumhuriyeti'nde iki bin on sekiz yılında Survivor programının ekibinde görevli kameraman Alper Baycın, Las Terrenas bölgesi mesai sonrası sokak ortasında iki gaspçının bıçaklı saldırısında hayatını kaybetmişti. Saldırganın kalbinden bıçakladığı Baycın yaşamını yitirmişti. Muratpaşa ilçesi Üçgen Mahallesi muhtarı olan Aynur Baycın oğlunun okuduğu Ahmet Ferda Kahraman İlkokulu'nda Alper'in adını yaşatmak için kolları sıvadı. Aynur Baycın okulun boş kalan kısmına okul müdürü Cavit Köken, müdür yardımcısı İlker Saraçoğlu, okul aile birliği üyeleri Nazan Bora ve Melis Adaş'ın desteğiyle etkinlik merkezi yaptırdı. Alper Baycın'ın adını taşıyan etkinlik merkezinin bugün yapılan açılışına Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, İlçe Milli Eğitim Müdürü Yakup Hoplar, Acun Ilıcalı ve sunduğu programda yarışacak ünlü isimlerle birlikte davetliler katıldı. Kendisine ilgi gösteren herkese teşekkür eden Acun Ilıcalı ise yıllar önce başımıza gelen hepimizi telafisi olmayacak şekilde yaralayan olay yaşandı. Bu sebeple bizi burada buluşturdu. Sevgili Alper'i kaybettiğimiz günü hiçbir zaman unutmayacağız ve acısı hiçbir zaman geçmeyecek. Bulunduğu semtte böyle organizasyonlar yapılması, belediye başkanımızın bireysel şekilde destek olması, güzel insanların Alper'in anısı için bir araya gelmesi çok güzel. Burada olduğum için çok mutluyum. Aynur Hanım beni artık ailesi olarak görüyor. Benim kalbim her zaman burada. Alper'in ismini hiçbir zaman unutmayacağız. Böyle güzel kurumlarda yaşatacağız diye konuştu. Konuşmaların ardından yetmiş beş metrekarelik alana kurulan Alper Baycın Etkinlik Merkezi'nin açılış kurdelesi kesildi ve açıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.